Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Doğu Türkistan'da bir günde 118 kişi daha pozitif çıktı. Doğu Türkistan'daki sözde Uygur Özerk Bölgesi Sağlık Komitesi'nin yayınladığı bilgilere göre 3 Kasım son 24 saat içerisinde Doğu Türkistan'da bir günde 118 kişinin Çin virüs testi pozitif çıktığı bildirildi. Doğu Türkistan'da şu anda enfeksiyon vakalarının tamamı Kaşgar'a bağlı Konuşehir ilçesi ve Kızılsu Kırgız bölgesine bağlı Aktu ilçesi olmak üzere 345 kişiye ulaştı. Çin kaynaklı haberlere göre 3 Kasım itibariyle Aktu ilçesinden yeni enfeksiyon vakası görülmediği, hastaların çoğunluk olarak Konuşehir'de karantina altında olduğu aktarıldı. Çin, Doğu Türkistan'da nüfus sayımı başlattı. Çin'in organ yayını Xinjiang Günlük Gazetesi'ne göre Çinli yetkililer kapsamlı bir nüfus sayımı yapmak için 1 Kasım'dan bu yana Doğu Türkistan'da 130 binden fazla personel görevlendirdiği bildirildi. Bu sayımda hanelere yapılacak yüz yüze ziyaret, istenilen bilgileri kısa mesaj yoluyla gönderme gibi yöntemler dışında elektronik bir anket hazırlanmış olup her hane halkının bireysel olarak internet üzerinden can sayısı ve gereken evrakları, talep edilen tüm bilgileri doğrudan yükleme gibi kapsamlı bir şekilde nüfus incelemesi başlattığı öğrenildi. Sayımın öngörülen süre içerisinde tamamlanmasını sağlamak için Doğu Türkistan genelinde toplam 137.098 kişinin sahaya indiği ve iki hadım adıyla 28.448 kişi genel sayım rehberi ve 108.650 kişinin ise sayım personeli olarak görev başladığı aktarıldı. Gazeteye göre Çinli yetkililer ayrıca bölgelerin ayrılması ve nüfus kayıt işlemleri için yerleşim bölgelerindeki imarların belirlenmesini tamamladığı, Doğu Türkistan genelinde 14.791 kontrol noktasının sınırını çizdiği belirtilirken 4.730.000'e yakın binayı işaretlediği ve toplamda 110.000 kontrol noktasının belirlendiği ifade ediliyor. Çin İslam Cemiyeti ülkeler Müslümanlara iyi davranmıyor dedi. Çin'in Doğu Türkistan'daki din düşmanlığı politikasının had safhaya ulaştığı ve bu kapsamda Müslüman Türklerin toplama kamplarına alınması ve hapsedilmesinin uluslararası düzeyde eleştirildiği bir dönemde uluslararası toplumu aldatmak için sözde Xinjiang İslam Cemiyeti bölgedeki din özgürlüğü hakkında bir rapor yayınladığı bildirildi.
Rapora göre Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur ve diğer Müslümanların dini haklarını güvence altına aldığını, din özgürlüğü üzerinde herhangi bir kısıtlama olmadığını, Çin Komünist Partisi'nin yalnızca aşırılık yanlılarına saldırdıkları iddia ediliyor. Raporda ayrıca Fransa'da yaşananlardan bahsediliyor ve Çin'in Doğu Türkistan halkına karşı hoşgörülü olduğunu, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki Müslümanların ayrımcılığa uğradığı belirtiliyor. Çin'in Doğu Türkistan'da yürürlükte olan soykırım politikaları, görgü tanıklarının ifadeleri ve uluslararası raporlarla kanıtlanmış olmasına rağmen Çin Komünist Partisi'nin uluslararası toplumu yanıltmak için bu nedenle çarpıtıcı ve utanç verici bir şekilde yalan ifadelerde bulunması Çin'in gerçek yüzünü bir kez daha açığa çıkardı. Uygur kızları köle işçi olarak kullanılıyor. Çin sosyal medyasından alınan video görüntülerine göre bir grup Uygur kızının büyük valizlerle otobüs terminalinde sıraya dizildiğini gösteriyor. Bilgilere göre Uygur Türk'ü kızlar Apple gibi ünlü markalara ürün sağlayan, tedarik zincirleri bulunan Çin'in bir mobil ekran üreticisi Lence Teknoloji şirketine ait fabrikalara köle işçi olarak gönderileceği öğrenildi. Son yıllarda Doğu Türkistan halkına yönelik soykırımın bir parçası olarak Çin işgal güçleri Uygurları özellikle de cezaevlerinde ve kamplarda alıkonulan kız ve kadınları sözde fazla işgücü adı altında Çinli fabrikalara götürerek köle işçi olarak çalışmaya zorluyor. Uluslararası toplum tarafından eleştirilen Çin tüm tepkilere rağmen zulüm politikalarında ısrar etmeye devam ediyor. Ancak uluslararası toplum tarafından eleştirilen Çin tüm tepkilere rağmen zulüm politikasında ısrar etmeye devam ediyor. Dahua'nın yüz tanıma sisteminde Uygurların kayıtlı olduğu ortaya çıktı. Çin rejim hükümetine ait Dahua Teknoloji Şirketi tarafından üretilen gözetleme kamerasının önemli bir özelliğe sahip olduğu dikkat çekti. Bilgilere göre Çin'in Dahua yüz tanıma sistemlerinin yüksek doğruluk oranıyla geliştirilmiş olduğu öne sürülüyor. Güvenlik kamerasının ürün açıklamasında bu sistemin kullanıldığı kişiyle ilgili tüm fiziksel özellikleri doğru bir şekilde görüntüleyebildiği yazarken sakalına, tipik yüz özelliklerine ve benzeri kişisel verilerine göre Uygur olup olmadığı hemen ayırt edilebileceği yer alıyor. Buna ek olarak kişilerin sakallı veya maske takması durumunda dahi doğruluk oranında azalmaların nispi olarak düşük olduğu gösteriliyor. Dahua, Çin hükümetinin Uygurlara yönelik baskılarda gözetleme rolü üstlenmesi bakımından uluslararası toplumun eleştirileriyle karşı karşıya. Daha önce aynı teknolojiyi kullanarak Uygur Türklerine zulüm edilmesine destek veren Hikvision şirketinin ABD Ticaret Bakanlığı tarafından kara listeye alındığı biliniyor. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.